Maalesef arkadaşınızın durumu çok kötü. Ok oldukça derine saplanmış. Şu an yaşıyor olması bile bir mucize.
Ne oldu?
Ya ben nasıl ciddiye alayım bunu? Şu kılığa bir baksana. Nasıl ciddiye alayım da bir şey söylediğini dinleyeyim Allah aşkına. Daha neler giyinmiş orada süper kahraman gibi. Lüpermen.
Ha, sen insanları dış görünüşlerine, kıyafetlerine göre değerlendiren bir insan mı oldun?
Hayır.
Bravo ya Mecnun, bravo.
Hayır abi. Durduk yere ayar yedim ya. 100 yılın ayarını yedim. Çok özür dilerim de ya. Bakamıyorum ki.
Peki yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Aslında bir çaresi var.
He.
Ha neymiş?
Neymiş?
Bir karışım hazırlayıp oku yerinden çıkardıktan sonra o karışımı arkadaşınızın kalbine dökebilirim.
Ha.
Yani bir nevi dolgu yapacağım.
Tamam yapalım işte onu hemen yapalım o zaman.
Yapalım ama bazı malzemeler gerekiyor ve bu malzemelerin bulunması gerçekten zordur.
Ya senin ağzından çıkan lafı paketleyip öyle sokayım mı kulağına ben? Sen bizi ne sandın acaba? Kireçburnu çakallarız biz. Söyle ne lazım hemen alalım gelelim çabuk.
Gerçekten problem değil ya. Gidelim bulalım gelelim hemen ya.
Peki. Dolunay tozu gerekiyor.
Ne tozu?
Dolunay tozu, yürüyen ağacın dalları ve küçük adamın kanı gerekli.
Hı. Devenin nalı da lazım mı? Gitmişken onu da getireyim ben.
Nasıl?
Ya daha akla mantığa sığan bir şeyler yok mu? Nereden bulacağız biz bunları?
Ya niye bulamayalım ki? Buluruz. Niye bulamayalım? Biz neleri bulduk şimdiye kadar? Ne o? Dolunay'ın tozunu bulacağız. Küçük adamın kanını bulacağız. Yürüyen ağacın yapraklarını bulacağız. Niye bulamayalım? Vallahi buluruz. Kalk. Yavuz yeri yolu mu bırakacağız? Yürü.
Ya İsmail, bak zaten Yavuz... Öncelikle şeyden nereden? Önce nereden başlayalım Mecnun?
Ya hangisinden başlayacağımızın ne önemi var İskender? Hepsi saçma sapan şeyler.
Ben küçük adamın kanını nereden bulabileceğimizi buldum.
Al işte.
Nereden?
Hayırsız, öpsene amcanın elini.
Hey Allah'ım ya Rabbim yine mi ya? Her seferinde niye öpüyorum ben bu çocuğun elini ya?
Öpsene canım amcanın elini bu saatte bir telefonumuzla kalktı geldi şu saatte. Çabuk.
Tövbe yarabbim ya. Niye öpüyorum baba? Bacak kadar çocuğun halini niye elini öpüyorum?
Öp hadi öp tamam öp Mecnun öp. Büyüğün o senin. Öp.
Arkadaş Allah aşkına. Allah aşkına.
Ömer.
Abi ya bezdim yemin ederim bayramda ben bu kadar el öpmedim ya.
Öp hadi öp tamam olsun.
Yemin ediyorum bu neymiş ya?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim. İşimiz acil olmasa yani bu şekilde rahatsız etmezdik.
Ne demek İskender? Ayıp ettin. Şişt. İskender, şu kız kim?
Ki o ha o kız Ya şu, çok, çok acil ya şu anda hafif hepimiz ayaklanmışken şu kan işini bir halledelim mi? Şöyle geçiyoruz şu tarafa doğru. Hadi o. Lokman hadi.
O Allah'ın pisliği kıza mı yürüdü?
Ne oldu? Kıskandın mı sen? Bir şey mi oldu yani?
Hayır, kıskanmak gibi değil de yani sonuçta yanlış. Yanlış bir hareket yani, etik dışı. Bu şekilde olur mu ya? İnsanın yanındaki kıza, masasındaki kıza yürünür mü ya bir insan?
Sana ne? Sana ne?